Sevdiğime pişman ettin, hayatımı zindan ettin. Sevdiğime pişman ettin, hayatımı zindan ettin. Beni darmadağın ettin, şeytan mıydın, yılan mıydın? Beni darmadağın ettin, şeytan mıydın, yılan mıydın? Gülen yüzüm gülmez oldu, gören gözüm görmez oldu. Gülen yüzüm gülmez oldu, gören gözüm görmez oldu. Kulaklarım sağır oldu, senin olsun yalan dünya. Kulaklarım sağır oldu, senin olsun yalan dünya. Gitti gençlik gelmez oldu, elim kolum tutmaz oldu. Gitti gençlik gelmez oldu, elim kolum tutmaz oldu. Dostlar bile sevmez oldu, senin olsun yalan dünya. Dostlar bile sevmez oldu, senin olsun yalan dünya. Senin ile yaşamadım, engelleri aşamadım. Senin ile yaşamadım, engelleri aşamadım. Güzel günler yaşamadım, senin olsun yalan dünya. Güzel günler yaşamadım, senin olsun yalan dünya. Güneş dedim yağmur oldum, ışık dedim zindan oldum. Güneş dedim yağmur oldum, ışık dedim zindan oldum. Sevdim dedim elin oldum, senin olsun yalan dünya. Sevdim dedim elin oldum, senin olsun yalan dünya. Ben çok sevdim elin oldum, senin olsun yalan dünya.